İş yerimiz bugün açıldı. Hijyen ve temizliğimize çok dikkat ediyoruz. İnşallah bundan sonra hayırlı olur. Ara mesafelere, masa ara mesafelerine dikkat ediyoruz. İnşallah iyi olur bizim için, bilmiyorum.
Abi bir çay hazır. Tabii ki efendim.
Geldiği kadar
Ne için bu?
Tamam mı?
Çek elimizi çek. Elimiz, elin altı. Bugün itibariyle iş yerimizi açmış bulunmaktayız. E, hijyenlik kurallarına uyaraktan, masa mesafelerimizi falan koruyaraktan, e, görmüş olduğunuz gibi maskemizi, sosyal mesafemizi koruyaraktan iş yerimizi açmış bulunmaktayız. Teşekkür ederim.